Şok PSG, Chelsea'ye kaybettikleri FIFA Dünya Kulüpler Kupası finalinin üzerinden 15 gün geçmesine rağmen GianLuigi Donnarumma'nın sözleşmesini yenileme konusunda ısrarcı değil. Corriere della Serra gazetesinin haberine göre İtalyan kaleci, PSG'den hiç bu kadar uzak olmamıştı. Geçmişin çılgın harcamalarından uzaklaşan Fransız ekibi İtalyan kalecinin aylık 850 bin euroluk brüt maaşını ödemeye niyetli değil. 3 maçla şampiyonluğu getirdi, ancak Liverpool, Aston Villa ve Arsenal'e karşı oynanan Şampiyonlar Ligi maçları olmasaydı PSG'nin tarihinin en büyük başarısını elde etmesinin imkansız olduğunu bilen İtalyan kaleci, Galatasaray dahil pek çok takımın kendisini kolları açık bekleyeceğini biliyor. Mbappe'den büyük kazık yediler. Mbappe'nin travmatik vedasını unutmak isteyen PSG aynı hatayı yapmayacak. Sözleşme yenilenmeyecekse İtalyan kaleci satılacak. Tuttosport muhabiri Michele Tossani'nin yorumu ise, Türkiye'de gideceğini sanmıyorum. Suudi Arabistan'a da umarım gitmez, ancak yine de milli takıma çağrılır açıklamasında bulundu. Gazeteciler işe karıştı, bir başka İtalyan gazeteci Valentina Clement de, Galatasaray'a veya Suudi Arabistan'a gitme kararını gerçekten anlamıyorum. Hala İtalyan milli takımının kalecisi ve milli takımın durumu göz önüne alındığında, Türkiye veya Suudi Arabistan'dan gitmek yerine daha önemli bir ligde olmalı ifadelerini kullandı.